Böyleyken böyleden merhaba sevgili Yol TV izleyenleri. Evet, bugün diğer yayınlarımızdan farklı olarak pazartesi de sizlerle birlikte olacağız. Bugünkü konuğumuz HDK Eş Sözcüsü Sayın Ali Kenanoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bugünkü programımızda gündem konumuz kent uzlaşısı davası olacak. Evet Sayın Kenanoğlu, ben ilk sorumu size yöneltmek isterim. Bilindiği üzere HDK'nin kriminalize edilmeye çalışıldığı, özellikle geçtiğimiz yıl bu minvalde yürütülmekte olan bir soruşturma vardı. Ve bu soruşturmada birçok binlerce çok kişinin adı vardı. Ve birçok gözaltı ve tutuklama kararının da akabinde geliştiği bir dönemle birlikte kent uzlaşısı davasıyla da halkın iradesine aslında bir anlamda müdahale edilmiş oldu ve hala müdahale ediliyor. Sayın Kenanoğlu, siz HDK eş sözcüsü olarak bu konuda ne ifade etmek istersiniz? Buyurun.
Yani şunu söyleyeyim, esasında bu kent uzlaşısı davası HDK üzerinden oluşturulmaya çalışıldı. İddianame, iddialar bunun üzerine kuruluydu. HDK'yi kriminalize eden, esasında bu CHP ile DEM Parti arasında yapılan yerel yönetimler uzlaşısı ve Batı yakasında DEM Partili kimi arkadaşların CHP listelerinden seçime girmesi, meclis üyesi seçilmesi konusu sanki ortada DEM Parti yok, bütün bu işleri HDK yapmış gibi bir tarafıyla o gösterildi. Diğer taraftan da HDK'yi önce DTK'nın devamı diye, DTK'yı da KCK'nin yapılanması diye ifade ederek böyle bir bağlantıyla terör örgütü kapsamına almaya çalıştılar. Yani böyle bir iddia oluşturmaya çalıştılar. Ve bu kapsamda iki ayrı konuda tutuklamalar oldu. Birincisi bu CHP'li meclis üyelerine yönelik kent uzlaşısı adıyla yapıldı. Diğeri de doğrudan HDK'ye yönelik, HDK ile ilişkili olan, HDK ile çalışmış bulunan insanlara yönelik operasyondaki, önceki dönem eş sözcülerimin de içerisinde olduğu arkadaşlarımıza yönelik operasyondu. Ve bu kapsamda yürütüldü iddialar bu kapsamda yürütüldü. Kent uzlaşısını yani CHP'nin genel başkanı Özgür Özel ve DEM Parti'nin eş genel başkanları Tuncer Bakırhan'la Tülay Hatimoğulları yapmış olduğu bütün açıklamalarda kent uzlaşısının demokratik bir uzlaşı olduğunu, bütün siyasi partilerin yapmış olduğu gibi DEM Parti'nin de bizzat kendisinin yapmış olduğunu ve CHP ile yapmış olduğu bir uzlaşı olduğunu, bunu sadece CHP ile de değil, yani işte İstanbul'da CHP ile yapıldı ama başka illerde toplumun başka değişik dinamik yapılarıyla da bu birliktelikler yapıldı. Çünkü yerellerde gereklilik neyse, yerellerdeki inisiyatif, oradaki halk iradesi, demokratik irade neyi gösteriyorsa parti bunu kabul etti. Bu çerçevede hani Özgür Özel'in de kendi beyanı vardı. Benim talimatım dedi. Ben buna onay verdim dedi. Ama bütün bunlara rağmen meseleyi HDK üzerinden örmeye ve HDK'yi de kriminalize ederek bir terörize faaliyet yaratmaya çalıştılar. Bu anlamıyla biz başından beri bu işe tepki gösteriyoruz. Yani kent uzlaşısı ve korkunç bir iddianame vardı. Orada çok tepki toplayan ibretlik bir cümleler vardı. O da Kürtlerin batı yakasında yönetimlerde yer alma girişimi olarak değerlendiriyordu ve ifade doğrudan yani Kürtlerin yönetimlere yer alması ifadesini doğrudan iddianamede belirtiyordu. Bu kamuoyunda çok tepki topladı. Çünkü yani Kürtler yaşadığı yerlerde yönetici olamaz mı? Yani bu anlama geliyordu savcı açısından. Bu mahkemelerde de ve siyasi arenada da çok ağır bir şekilde eleştiri konusu da yapıldı tabii. Ve Kent Uzlaşısı Davası adıyla bir dava trafiği başladı. Ve 7 aydır, 7,5 ay oldu. Bu kent uzlaşısından kaynaklı seçilen iki belediye başkan yardımcısı ve 8 tane meclis üyemiz tutukluydu. Sadece bir tanesi son duruşmada serbest bırakıldı. Geri kalan 9 arkadaşımız da tutukluluğuna devam ediyor. Tabii biz şeyi anlayamadık, yani niye devam ediyor bunlar? Çünkü özellikle bu barış ve demokratik toplum süreci başladıktan sonra bir bunun etkisi tabii ki var. Diğer taraftan da HDK'nin kriminalize faaliyetlerinin tamamı iddiaları çökmüş oldu. HDK'nin bizzat HDK'ye yönelik yapılan operasyonlarda gözaltına alınan ve tutuklanan arkadaşlarımızdan sadece bir kişi kaldı. O da Ercüment Akdeniz. Ercüment Akdeniz'de duruşmasında işte teknik bir takım aksaklıklar nedeniyle görülemedi ve serbest bırakılamadı. Esasında o da ilk duruşmada serbest bırakılmasını beklediğimiz arkadaşlardan. Bu anlamıyla HDK'nin kriminalize faaliyeti de çökmüş oldu.
Ve kent uzlaşısı davasında hani CHP'ye yönelmek için bu işleri yapıyorlar diye zaten hep o şekilde düşündük. Ama orada da örneğin Ahmet Özer kent uzlaşısı davasından beraat etti. Ekrem İmamoğlu kent uzlaşısı iddiasından beraat etti. Şimdi Resul Emrah Şahan bir tek kent uzlaşısı nedeniyle tutuklu bulunuyordu. Ona da kendilerince tedbir alarak hani biz işte gerekeni yaparız, işi bitiririz söylemleri vardır ya iktidarın. Demirtaş için söylemişlerdi bunu. İşte gerekeni yaptılar. İşte daha yine iddiaların arkasından dolanarak Resul Emrah Şahan'ı da Şişli Belediye Başkanlığı da yolsuzluk nedeniyle bir iddia düzenleyerek onun üzerinden tutuklama kararı verdiler. Tabii bu şu anlama geliyordu. Ahmet Özer'in beraat ettiği, yani kent uzlaşısı suçlamasından beraat ettiği, yolsuzluktan içeri tutulduğu, Ekrem İmamoğlu'nun kent uzlaşısı suçlamasından beraat ettiği ama yolsuzluklardan içeride tutulduğu, Resul Emrah Şahan'ın da yolsuzluktan tutuklama verildiği bir ortamda kent uzlaşısı meselesinde tümüyle ortadan kalkacağı yönünde bir beklenti de vardı işin içerisinde. Gidişat da ona göreydi. Ama büyük hayal kırıklığına uğradık yani bu davada. Arkadaşlarımız serbest bırakılmadı. Hem aileleri hem onlar hem biz ciddi anlamda bir hayal kırıklığı yaşadık. Çünkü anlattığım gibi hem HDK açısından hem kent uzlaşısı açısından iddiaların tamamı boşa çıkmış ve bununla ilgili beraat kararları ya da tahliye kararları verilmiş iken bu meclis üyelerin tekrar içeride tutulmasını çok anlamlandıramadık açıkçası. Bu anlamıyla da ne olduğunu da bir taraftan niye tutulduklarını, niye devam karar verdiklerini de anlamaya çalışıyoruz. Hukukçularla konuşuyoruz. Onlar da anlamlandıramıyor. Zaten olayın hukuki bir boyutu yok. Tümüyle siyasi bir karar bu. Bilemiyoruz ve bu konuda endişelerimiz de söz konusu. Çünkü bir taraftan barış ve demokratik toplum süreciyle doğrudan bağlantılı bir dava bu. Orada ki gelişmeleri mi bekleniyor? Yani o iş neticelenmeden bu arkadaşlar bırakılmayacak mı? Davanın o akıbeti meclisteki komisyona mı havale edildi gibi kendimizce de değerlendirdiğimiz, düşündüğümüz gerekçeler var açıkçası. Ama bütün bu gerekçeleri hukuki değil. Hani bir davada hukuki gerekçeler olması gerekirken hukuki değil, siyasi gerekçelerle anlamlandırmaya çalışıyoruz açıkçası. Bu da ülkenin geldiği durumun vehametini de ortaya koyan bir sonuç oldu aslında.
Evet Sayın Kenanoğlu, aslında bir nevi araya girmiş olacağım. Ben hani belirttiğiniz üzere kent uzlaşısı dosyasında evet savcılığın sevk yazısında en dikkat çeken husus Kürtlerin batı illerinde yerel yönetimlerde söz sahibi yapılması gibi absürt bir tanımdı ve bu sanki bir suçmuş gibi lanse edildi. Gerçi bu ilk kez de yapılmıyor. Hatırlamamız gerekir ki 2009, 2010 ve 2011 döneminde KCK operasyonlarıyla da aslında Kürtlerin siyaset yapma hakkı engellenmiş ve kriminalize edilmeye çalışılmıştı. Ve bu biraz da bu sürecin devamı HDK operasyonuyla da gerçekleşti. Peki yani barış ve demokratik toplum sürecini hep beraber dört bir yandan inşa etmeye çalışıyoruz. Ancak yargı, peki siz burada bu davaların devam etmesini aslında yargının bir müdahalesi olarak mı görüyorsunuz? Yoksa daha çok siyasi olarak mı görüyorsunuz? Yani ben aslında bunu merak ediyorum. Yani çünkü bunlar bir evet her ne kadar hukuki bir karar olmasa da bir yargı eliyle yapılan bir şey. Yani yargının bir müdahalesi olarak, yani yargıyı bir siyasetten ayrı, bağımsız olarak hareket ettiğini mi düşünüyorsunuz?
Yani şöyle ihtimaller var. Hani birkaç ihtimal var bunu değerlendirebilecek. Ya birincisi sizin de aslında ifade ettiğiniz şekliyle ya da bizim de tanımladığımız şekliyle bu bir takım devletin çeşitli alanlarında bu sürece yönelik provokasyonlar yapılabiliyor. Geçtiğimiz günlerde ben yurt dışındaydım ama takip edebildiğim kadarıyla Şırnak'ta oldu sanırım. Yani polis işte araçtan ses anonsuyla insanlara taciz eden, hakaret eden, aşağılayan, onların değerlerine Hakkari'deydi değil mi?
Hakkari'de, evet.
Yani yanlış söylemeyeyim.
Evet.
Evet, Hakkari'de. Bu tür provokasyonlar halkı tahrik edecek şekilde provokasyonlar yaşanıyor. Diğer taraftan emniyet teşkilatı içerisinde, işte yargı teşkilatı içerisinde bu beyaz toroslar meselesi yaşandı. Yani şunu biliyoruz, bu tür süreçler, yani barış ve demokratik toplum süreci, çözüm süreci gibi bütün süreçler, devletin bütün kadrolarının, bütün taraflarının bir bütün olarak evet dediği süreçler değildir. Çünkü savaştan, çatışmadan, gerilimden beslenen, maddi olarak da, manevi olarak da, siyasi olarak da beslenen çok sayıda yapı vardır devletin kanatları içerisinde. Dolayısıyla bu kent uzlaşısı kararı yargı eliyle yapılmış bir provokasyon da olabilir sürece yönelik. Hani böyle bir ihtimal de söz konusu. Bir taraftan insanların sürece olan inancını da kıran, ortadan kaldıran, toplumsal desteği, sürece ilişkin toplumsal desteği de azaltan pratikler bunlar. Yani yargı eliyle yapılmış bir pratik. Çünkü hukuksal hiçbir, siyasal da olarak da hiçbir gerekçesini tanımlandıramıyoruz çünkü yani. Hani bir önceki duruşmada şunu anlamıştık. Ya bunlar kent uzlaşısından bizim arkadaşlarımızı bırakırlarsa Resul Emrah Şahan'ı da bırakmak zorunda kalacaklar. Tutma şansları yok. O nedenle henüz CHP ile ilgili bir karar veremedikleri için bizim arkadaşlarımız da tutuyor şeklinde yorumumuz vardı siyaseten. Yani hukuki hiçbir yorum yok bu işte. Şimdi Resul Emrah Şahan'a çözüm bulunca kendilerince, hani bunları şey anlamında söylemiyorum, kimse yanlış anlamasın, hani olumlu anlamda bir şey ifade etmiyorum. Ama kendilerince bir taktik geliştirip Resul Emrah Şahan'ı başka nedenlerle tutuklayınca siyaseten de hani buranın artık bırakılması gereken bir ve ortada gerekçesi olmayan bir duruma dönüştüydü. Şimdi burada işte tam da bu kararla birlikte sürece yönelik acaba bir yargı eliyle bir provokasyon mu yürütülüyor? Yani bu da çok net. Çünkü sadece kent uzlaşısı tutuklarına değil, yani diyelim cezaevlerinde 30 yılını tamamlamış, çıkması gereken insanlar var. Yani evet, bunlar suç işlemişse işlemiş, yani Türk Ceza Kanunu'na göre tabii, o anlamda söylüyorum. Cezaları verilmiş, yatmışlar. Tamam, 30 yıldır cezaevindeler. Çıkmaları gerekiyor ama çıkartılmıyorlar. Yani cezaevinde bir kurul var. İşte oturuyor oradaki cezaevi yöneticileri ve bir kararla çıkışını uzatıyorlar çeşitli gerekçelerle. Şimdi bunlar da bu sürece ilişkin provokasyonlar. Toplumun umudunu kıran, toplumun sürece olan desteğini azaltan ve süreci provoke eden uygulamalar bunlar. Açıkçası bu kent uzlaşısı davasındaki son kararın böyle olabileceğini ifade edebiliriz bir yönüyle. Diğer taraftan da şunu da tabii ihtimaller dahilinde değerlendirdiğimiz konulardan birisi de şu. Şu anda mecliste bir komisyon var, çalışıyor ama komisyon örneğin Sayın Öcalan'la gidip görüşmesi gerekiyor.
Kanun tasarılarını önermelerini yapması gerekiyor ve bu işi 1 Ekim'den önce tamamlaması gerekiyor idi. Yani normali bu. Ama hala dinleme yapıyor. Hala işte görüş almaya devam ediyor. Bu görüşler kıymetlidir. Yani bunları küçümsediğimiz için söylemiyoruz ama ya bu görüşler yazılıda sunulabilir. Bir alt komisyon oluşturup oraya da iletilebilir. Herkes raporda sunabilir buralara, bu tür kurumlar, kuruluşlar, kişiler bunlardan raporda istenilebilir. Diğer taraftan da yani Türkiye'de Kürt sorunu konusunda görüş belirtmeyen kişi, kurum, kuruluş kalmamıştır. Herkesin bu konudaki yaklaşımı, görüşü biliniyor zaten hani bu konuyla ilgili. Bu konuyla ilgili somut adımlar atılması gerekiyor. Bu adımların atılması da bu işin sonuçlanmasına oluşturacak aşamadır. Ama hani bizim de aklımızda örneğin Suriye'deki gelişmeler Türkiye'nin çok istediği boyutta değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti iktidarının çok istediği boyutta gitmiyor. Buradan kaynaklı burayı biraz oyalama, hani rölantide tutma taktikleri olarak mı bunlar yapılıyor? Bu mahkeme kararları hala siyasetin üzerinde, Kürt siyasetçilerin üzerinde, Kürtlerle birlikte siyaset yapan sosyalistlerin, işte Alevilerin birleşik mücadele içerisinde yer alanların üzerinde hala bir tehdit olarak mı tutuluyor? Hani siz işte bu süreçte şunu şunu yapmazsanız, ki yapılanların hepsi, yapılması gerekenlerin hepsini yapmıştır aslında Kürt tarafı. Ama buna rağmen hani Suriye üzerinden bura mı tehdit ediliyor? Burada mı bir sopa gösteriliyor gibi yorumlar yapabiliyoruz. Hani bu yorumları işte ihtimalleri bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Çünkü öbür türlü anlamlandırabileceğimiz ne hukuki ne de siyasi bir durum söz konusu değil. Bu arkadaşların bir an önce serbest bırakılması gerekiyordu.
Evet Sayın Kenanoğlu, çok doğru bir noktaya değindiniz. Umut Hakkı için Türkiye'ye verilen süre sizin de belirttiğiniz üzere Haziran 2026'ya kadar ertelendi. Peki siz halk buluşmalarına çok yoğun bir şekilde katılımlar sağlıyorsunuz. Gördüğümüz üzere Avrupa'da da oldukça yoğunlukla geçtiğini görüyoruz. Özellikle Dortmund ve Hamburg, yanlış hatırlamıyorsam en son katıldığınız halk buluşmaları.
Doğru.
Peki sormak isterim Sayın Kenanoğlu, toplum hem Umut Hakkı'yla ilgili hem de kent uzlaşısı davası boyutuyla alakalı son gelişmelere nasıl bakıyor? Yani bir yandan barış ve demokratik toplum süreci devam etmekteyken bir yandan da Kürtlerin aslında siyaset yapma özgürlükleri ve hakları üzerinde gelişen bu antidemokratik uygulama konusunda toplum ne düşünüyor? Buyurun.
Evet, Hafta sonu 2 gün Dortmund ve Hamburg'da oradaki canlarla, dostlarla bir araya geldik. Ama onun öncesinde de Karadeniz bölgesinde ben yaz sezonu boyunca çalışmalar yürüttüm. Halk toplantıları köylerde, kasabalarda, Ordu'da, Samsun'da, Çorum'da, Tokat'ta, Sivas'ın belli bir kısmında köylerde bu demokratik toplum süreciyle ilgili tartışmalar yürüttük, bilgilendirmeler yaptık, sorular cevapladık. Yine yaz döneminde Ege'de Ortaca, Köyceğiz dahil olmak üzere Didim, Kuşadası gibi birçok yerde Denizli'nin bir takım ilçelerinde, Denizli merkezde gibi yerlerde olmak üzere birçok yerde çok yoğun bir toplantı trafiği, bu süreci anlatma üzerine kurulu çalışmalar yürütüyoruz. Şimdi buralarda gördüğümüz şu, yani genel olarak iktidara yönelik bir kaygı, endişe ve güvensizlik söz konusu ve bunun getirdiği sorular ve endişeler var. Avrupa'daki yapmış olduğumuz toplantıda da Türkiye'deki toplantılardan çok farklı değildi özü itibariyle. Kaygıların, endişelerin ortak olduğunu, benzer olduğunu ve haklı endişelerin olduğunu, iktidarın tutumuyla ilgili eleştiren olduğunu görüyoruz. O anlamıyla hem kent uzlaşısı hem de umut hakkı meselesi konusundaki geciktirmelerinde iktidarın iktidara olan güvensizliği pekiştirdiğini, bu süreci iktidarın her an baltalayabileceğini, her an masayı devirebileceğini, her an olumsuza dönüştürebileceği konusundaki kaygıları arttırdığına tanık oluyoruz. Çünkü herkes şunu ifade ediyor, yani bu işin taraflarından bir taraf, yani Kürt tarafı verdiği bütün sözleri ya da yapılması gereken kamuoyuna deklare edilmiş bütün işleri yapıyor. Örgütün feshi, silah bırakması den tutun ki diğer bütün konulardaki taahhütleri de işin içine koyduğunuz zaman şu ana kadar atılması gereken bütün adımlar atılmış durumda. Ama iktidarın bu konuda somut adım atması, evet meclisteki komisyonun kurulması bu işin en önemli safhalarından birisiydi. Fakat bu komisyonun artık dinleme yapmaktan, bilgi toplamaktan bırakıp artık bunu tamamlayıp yeterlik verip bu konuda bu meseleyle ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti parlamentosunda çıkartılması gereken sürecin tamamlanabilmesi açısından çıkartılması gereken yasa tasarılarını görüşmesi gerekiyor, hazırlaması gerekiyor. 1 Ekim'de meclis açıldığı zaman ihtisas komisyonlarına yasa tasarıları, önerileri sunması gerekiyor. Ve arkasından da bu işin sonuçlandıracak adımların, somut adımların atılması gerekiyor. Bunlar yapılmayınca, hani işte umut hakkıdır, kent uzlaşısıdır, bütün bunların gerekleri yerine getirmediği zaman toplumdaki kaygı, endişe de artıyor ve güvensizlik artıyor. Bu da hani bir taraftan barışın tesisi açısından da olumsuz yansıdığı gibi, diğer taraftan da hani barışın toplumsallaşması dediğimiz toplumun bu sürece dahil olması, kabul etmesi, katılması meselesini daha çok etkiliyor. Kendilerini bu işin içerisinde görmeyen, onun dışında tutan bir yerde konumlandırıyorlar. Çünkü verilen sözler yerine getirilmezse, somut adımlar atılmazsa bu işin inandırıcılığı da toplum nezdinde bitmiş oluyor. Maalesef durum öyle biraz, yani sahadaki durum.
Evet, çok teşekkür ederim Sayın Kenanoğlu. Son olarak bize aktarmak istediğiniz cümlelerinizi sizden almak isteriz.
Şunu söyleyeyim, yani biz barışın tesisi konusunda ısrarcıyız, inatçıyız. En zor koşulda, en zor çatışmalı süreçlerde dahi Kürt sorunun müzakere edilerek demokratik yollarla çözülmesi gerektiğini savunduk. Bugünkü koşullardaki bu girişimi olumluya çevirebilecek, bu girişimi olumlu bir şekilde sonuçlandırabilecek şekilde meseleyi sahipleniyoruz. Halkımızın da, kamuoyunun da bu meselenin endişelerini, kaygılarını taşımalarındaki haklılıkla birlikte diğer taraftan da bu meselenin olumluya dönüşmesi konusunda kamuoyu baskısı oluşturma, iktidarı zorlama gibi bir takım iş ve işlemlere girişmesi gerekir. Hani bunlar demokratik yol ve yöntemlerle yapılması gereken işler. Çünkü dünya örneklerinde biz şunu gördük ki bu tür süreçlerin barışa evrilmesi iktidarlarından çok toplumun talebiyle, ısrarıyla mümkün olabiliyor. O anlamıyla toplumu barışa ve demokratik cumhuriyeti oluşturmaya konusunda inisiyatif almaya da davet edelim biz buradan. Ancak biz sahiplenirsek halk olarak, demokratik kitle olarak, inanç kurumları olarak, toplumun bütün yapıları olarak bizler sahiplenebilirsek iktidarın kaçacak bir tarafı olmaz.
Evet, çok doğru bir aktarımdı ve çok değerli aktarımlardı. Teşekkür ediyoruz Sayın Kenanoğlu, değerli katkılarınızla yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin hepimize, iyi yayınlar olsun. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler, hepimize kolay gelsin. Ekranları başındaki değerli Yol TV izleyenleri, böyleyken böyle de bir yayınımızın daha sonuna geldik. Çarşamba günü tekrar Yol TV ekranlarında görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.